Ya Ezgi, kusura bakma da benden sonra bu mu ya? <laughs> ya aptal inmişsin, eşeğe binmişsin ya. Bak bak bak, ona fedene bak. Sen aptal inip ejder ya, ya mı binmişsin? Senin ayağın pedala yetişiyor mu? Uçakta pedal yok ki mal. Peki ben bir şey sorabilir miyim? Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken yani bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak? Reis şu hangisiydi ya? Oğlum sen sabahtan beri şutun hangisi olduğunu bilmeden mi oynuyorsun benimle? Yok ben sen biliyor musun diye sordum. Çünkü skor 12-0 oldu da. Ya hocam güzel konuşuyorsunuz da. Yani şimdi siz de futboldan hiç anlamıyorsunuz yani hocam ya. Ayrıca teknik tek direktör olmak için önce futbolcu olmak lazım. Allah Allah jokey olmak için de önce atma olmak lazım mal. Wow. Ama unutmuşuzdur zaten değil mi? Seni mi? Ha. Ben mi? <gülüyor> <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> Öyle bir unuttum ki emine nasıl unuttum ya. Hatta o kadar unuttum ki geçen gün kendime dedim sen neyi unuttun diye. Ama unutmuşum ya cevap veremiyorum. Asıl pop duygusaldır. Yağmur yağdığında biz aşıklar için şarkı yaparız. Çok romantik. Of, of. Siz yağmur yağdığında romantik oldu dersiniz. Biz yağmur yağdığında garibanlar üşümesin Selamun aleyküm. aleyküm. selam. Tam zamanında geldin. İnşallah bu girişin çıkışı olur evlat. Bizde çıkış hep var Bülent abi. Cam gibiyiz bu ayakta. Bizi kıranı keseriz evvel ben, ben zaten sana ne bakacağım lan? Sokaklanması gibisin. Kime yandığın belli değil lan. inanabilirdim ben. Gerçekten mi? Hayır tabii ki Ecemciğim. <laughs> Çıkacak mısın <laughs> şimdi buradan? Tamam gidiyorum. Gerçi iyi de oldu babacığım. Adam sandıklarımızın ne mal olduğunu görmüş olduk. Yapma böyle Elif. Elif mi? O da bana Canpolat diyor. Hala da bundan sonra. Nisa. Bir gelsene gel gel. Efendim Ersin abi. Ne Ersin abi? Sercan ben Nisa. Ben seni Ersin abi gibi görüyorum ama.